Arkadaşlar merhaba. Bugün ders anlatım föyümüzün 9.sundayız ve ahlak felsefesinin de 2. bölümünü işleyeceğiz. Ahlak felsefesinin bu bölümünde bir önceki derste anlattığımız evrensel ahlak yasasını kabul eden ve reddeden sorusunun öncelikle reddedenlerini işlemiştik. Şimdi de evrensel bir ahlak yasası vardır diyen görüşleri anlatacağız. Bu görüşlerden bir tanesi fayda ahlakı yani utilitarizm diye adlandırılan bir görüş. Evrensel bir ahlak yasası nasıl mümkün olabilir sorusuna fayda cevabını verir bu düşünürler. Bunlardan birincisi de Bentham'dır, Jeremy Bentham. Bentham'a göre insan doğası gereği acıdan kaçıp hazza yönelerek mutluluğa erişmek ister. Yani insan doğasında ne vardır? Mutlu olma arzusu vardır ve yaptığı eylemler de hep mutlu olma yönünde gerçekleşir. Ancak şöyle bir durum vardır ki insan mutlu olabilmesi için içinde bulunduğu topluluktaki diğerlerinin de mutlu olmasını ister. Yani aslında bu bir bütünsel bir mutluluk halidir. Kendisinin sadece bireysel olarak mutluluğu yeterli değildir. Peki çevresindeki diğer insanların mutlu olması için ne yapmalıdır? Bu iki mutluluk beklentisini uzlaştırmalıdır. Dolayısıyla Bentham'ın ahlak görüşünde toplumsal bir mutluluk öne çıkar ve toplumsal bir fayda öne çıkar. Sözleri şudur, bu görüşü açıkladığı sözleri. Öyle hareket et ki bu eyleminle olabildiği kadar büyük mutluluğu, olabildiği kadar küçük bir acıyla, olabildiği kadar çok sayıda insan için sağlayabilesin. Yani özetle ne kadar çok insanı mutlu edersen, yaptığın ahlaki eylem de o kadar sana fayda getirecektir diyor. İşte böylelikle de bir evrensel ahlakın olabileceğini savunuyor Bentham. Stuart Mill ise yine faydacı, utilitarizmi, fayda ahlakını savunan bir düşünür. Onun da yine Bentham gibi felsefesinde mutluluk yer alır. O tabii ki sadece bir niceliksel mutluluk değil, nitelik olarak da mutluluğu tartışır, bunu savunur. Diyor ki insan sosyalleştikçe, paylaştıkça, dayanışma içinde oldukça bu mutluluğun ortak ve evrensel bir hale geleceğini düşünür. Yani diğerlerinin de mutlu olmasını sağladıkça ortak bir mutluluğun parçası olur diyor. Mill ahlakının iki tane kuralı var. Bunlardan biri başkalarının size yapılmasını istemediğiniz davranışları başkasına yapmayın. Yani bir empati vurgusu. İkincisi de başkalarını kendiniz gibi sevin. Yani burada ne var? Toplumla özdeşleşmiş bir birey betimlemesi var aslında.
İkinci ahlak anlayışı, evrensel ahlak yasasını kabul eden ikinci görüş sezgi ahlakı ya da entüisyonizm. Bu görüşün temsilcisi Henri Bergson. Bergson'un ahlak görüşünde temele aldığı kavram sezgidir. Öyle ki insan bir davranışta bulunacağı zaman içinden geldiği gibi içsel hissedişlerine, duygularına, sezgilerine göre davrandığı zaman iyi eylemlere yönelir. Yani kendi sezgilerine uyan insan hem kendisini hem de diğerlerini korur, mutlu eder, iyi olanı yapar. Bu anlamda iyi ile kötüyü ayırt etmeyi sezgiyle yaptığımızı savunur. İki tür ahlaktan bahsediyor. Bir tanesi sezgiye dayalı olan açık ahlak, diğeri de akla, zekaya dayalı olan kapalı ahlak. Kapalı ahlak sadece kurallara uyan, sorgulamayan, duygusuz bir şekilde yaşantının, ahlakın tesis edildiği bir toplumu ifade eder ve toplumun kölesi olduğunu söyler tek tek insanlar için böyle bir ahlakta. Ama sezgilere dayanan ahlak biçiminde sevgi ve özgürlük egemendir diyor. Yani dayatmacı kurallar yoktur. Herkes vicdanıyla hareket eder ve dolayısıyla herkes için iyi olanlar yapılmış olur diyor. Örnek sorumuza bakalım. İnsan içten hissettiği sezgilerine güvendiğinde ahlaki eylemlerde neyin iyi, neyin kötü olabileceğini bilebilir. Bu görüş sezgicilik olarak adlandırılır. Örneğin yolda kime ait olduğu belli olmayan bir çanta bulunduğunda sezgiler insanı iyi olana yöneltir. Yani o çantanın sahibini bulmak için araştırma yapmasını söyler. Herkesin bu şekilde sezgileriyle eyleme geçtiğinde ahlaki kuralların da genelleştirilebileceğini düşünür. Bu parçadaki görüş ahlaka ilişkin aşağıdakilerden hangisini savunur? Bu parçada insanların sezgileri yönünde eylemde bulunduğunda herkes için iyi olanı yaptığı söylenir. Yani evrensel bir ahlak yasası sezgi temelinde kurulabilir diyor. O halde buna uygun seçeneğe bakarsak D seçeneğine bakalım. Evrensel bir ahlak yasası hislere dayanarak kurulabilir. Yani his, sezgi, içten kavrayış, bu tür ifadeler geçtiğinde sezgi ahlakından bahsettiğini bilmeliyiz.
İkinci sorumuz 2019 TYT sorusu. MacIntyre'a göre içinde yaşadığımız modern dünyada ahlak dili endişe verici durumdadır. Bugün sahip olduğumuz şey bütünden kopuk, yalnızca parçalardan oluşan bir kavramsal çerçevenin fragmanlarıdır. Temel ifadelerin çoğunu kullanıyoruz ama aslında ahlakın suretine sahibiz. Sahip olduğumuz bölük pörçük fragmanlarla ahlak felsefesi yaparken bu fragmanların anlamlarını buldukları düşünce bütünlüğünü kaybetmiş olduğumuzun farkında bile değiliz. Maalesef idrakimizi ve ahlak anlayışımızı tamamen değilse de büyük ölçüde yitirmiş bulunuyoruz diyor düşünür. Bu parçada modern dünyanın ahlak diline yönelik yapılan eleştiri hangisidir? Burada ahlakın kavramlarından bile kopmuşuz, ahlaki bilgimizi, anlayışımızı yitirmişiz derken ahlaki değerlerin bulunduğu anlamlardan koparıldığı anlaşılmakta. Yani ahlakı biliyoruz ama ya da bildiğimiz kadarından bile tam emin değiliz ama ve bu uygulanmıyor demek istiyor. İçinde yaşadığımız dönemde böyle bir bilgi sorunu var diyor. Buna göre E seçeneğine bakarsak temel ahlaki değerler ait oldukları bağlamlardan koparılmaktadır. Yani ahlak anlayışımızı yitirmişiz diyor. Burada yapılan eleştiri E seçeneğinedir. Evrensel ahlak yasasını kabul eden ilk çağ filozofları erdem etiği ya da erdem ahlakı içerisinde yer alır. Bunlardan birisi de Sokrates'tir. Sokrates biliyorsunuz ki doğuştan var olan bilgi anlayışına sahiptir. Yani bütün bildiklerimiz ahlak olsun, bilgi, başka günlük hayat bilgileri olsun doğuştandır. Ahlakta da insanın bu dünyaya gelmeden önce her şeyi bildiğini söylemektedir. Ama bu dünyada var olduğumuzu unuttuk önceki bildiklerimizi. Peki nasıl hatırlayacağız bu bildiklerimizi? Hatırlatılırsa, yani bir öğretmen, bir bilgi insanı tekrar o eski bildikleriyle aynı düzleme getirebilir diyor. Burada bilmemiz gereken önemli bir nokta Sokrates felsefesinde erdemle bilginin özdeş olduğudur. Yani bilen insan aynı zamanda nedir? Erdemli insandır. Bir insan kötülükte bulunuyorsa kesinlikle ne yapmıştır? Bilmediği için kötülükte bulunmuştur. Bu yüzden de Sokrates'in felsefesi bilgiyle bir bütündür.
Erdem etiğini savunan diğer bir düşünür ise Sokrates'in öğrencisi olan Platon'dur. Platon'un varlık görüşünde biliyoruz ki iki tane evren teorisi var. Yani ona göre iki ayrı evren var. Bir tanesi idealar evreni, diğeri ise fenomenler ya da nesneler evreni. Peki bu ikisi arasında hangisini daha gerçek buluyor? Tabii ki ideaları gerçek buluyor. Ve bütün bu her varlığın var olduğu, orijinali olduğu ideaların en tepesinde ise iyi ideası bulunuyor. Ve bütün diğer idealar ondan pay alarak var oluyorlar. Platon'un iyi ideası olarak tanımladığı kavram aslında Tanrı'ya denk geliyor. İnsan da sürekli her davranışında en yüksek iyiye ulaşmak için gayret gösterdiğinde ne oluyor? Erdemli bir insan oluyor. Ne demiş Platon? Yaşadığımız dünyada mutlak olarak iyi olan hiçbir şey yoktur. Çünkü benim için iyi, başkası için iyi olmayabilir diyor. Yani aslında bu dünyada var olan iyi özneldir diyor. Ancak idealar dünyasına yönelen ve eylemlerini iyi ideasına uyduran insan ne oluyor? Davranışlarında ahlaki olana ulaşmış oluyor. Platon da dolayısıyla herkesin iyi ideasına uygun davrandığında nesnel bir evrensel ahlak yasası da gerçekleşebiliyor. Yani onun için mutlu ve ahlaklı bir yaşam, bilge, adil, cesur, ölçülü birer erdeme sahip olan yaşam evrensel bir ahlak yasasını da sağlamış oluyor. İslam düşünürlerinden Farabi, onun ahlak felsefesindeki temel kavram akıl aslında. Ona göre Tanrı'dan insana, diğer varlıklara taşan etkin akıl, iyi ile kötüyü ayırt etmesini sağlayan bir özellik. İnsan aklıyla ve iradesiyle davrandığı zaman ahlaki davranır diyor ve burada taşınılan bir amaç var. O da nedir? İyiye ulaşmak. İnsanın iyiyi hedeflemesi ve böyle davranması sonunda mutluluğa da ulaşmasını sağlayacaktır diyor. Evreni yaratan Tanrı olduğu için evrenin yasaları Tanrı'nın yasalarıdır. Yani burada ne var? İnsanın bunu bilerek davranmasının evrensel bir ahlakı yarattığının bilgisi vardır. Bir diğer ahlak felsefesi görüşü Spinoza'ya ait. O da ahlaki determinizmden bahseder. Yani buradaki determinizm bir belirlenmişliktir insan davranışları açısından.
Spinoza insan doğasının Tanrı'nın belirlediklerine uyarak ya da kendi doğasına uyarak ahlaklı olacağını söyler. Panteist bir düşünürdür. Ne demek panteizm? Doğa ve Tanrı'nın aynı şey olduğunu söylemek. Bunu bilip de bu belirlenmişliğe uyan insan ahlaklı olacaktır. Ve bunun için de ne gerekir? İnsanın doğasıyla bütünleşmesi için onu bu durumdan uzak tutacak olan tutku ve arzularından kurtulması gerekir. Ve dolayısıyla bunlardan kurtulduğu zaman da Tanrı'yla bütünleşir. Biraz aslında tasavvuf felsefesine de <clears throat> benzer bir görüştür. Ve insanın doğa yasalarına tabi olduğunu bilmesi, yani zorunluluğu kavraması aynı zamanda insanı özgürleştirir. Ve burada bilgiye sahip olmanın da tutku ve arzuların esiri olmaktan insanı kurtaracağını söyler. 2018 TYT sorumuza bakalım. Aristoteles'e göre ahlakta bazı davranışlar amaç, bazıları araçtır. Örneğin insanların çoğu zenginliği arzular ve elde etmeye çalışır. Ancak onlar için zenginlik, zenginlik olarak amaç mıdır yoksa zenginlikle elde etmek istedikleri başka bir amaç, mesela haz veya ün mü söz konusudur? Bu durumda insanların eylemlerinde peşinden koştukları iyi, kendisinden öte herhangi bir şeyin elde edilmesi için araç olarak istenmeyendir. İşte insanın bizatihi kendisi için istediği bu nihai iyi mutluluğun ta kendisidir. Bu parçadan aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir? Şimdi Aristoteles diyor ki bazı davranışlar amaç, bazıları araçtır. Peki iyi hangisidir? İyi belli bir çıkara neden olmayan, altında belli bir çıkar yatmayan, yani araç olarak istenmeyendir. Şunu elde etmek için bu davranışı yapıyorum düşüncesinde olmayandır. O halde buna göre, buna uygun cevabı E'de görürüz. Niçin diye sorulduğunda başka bir amaca işaret etmeyen eylem ahlaken iyidir demeliyiz. Dördüncü sorumuz da 2020 AYT sorusu. Mutluluk erdemli olmanın bir ödülü değil, erdemin ta kendisidir. Dünyevi isteklerimizi bastırdığımız için mutluluktan haz almayız. Tersine ondan haz aldığımız için dünyevi isteklerimizi bastırabiliriz. Spinoza'nın Etika adlı eserinden alınan bu parçadan aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir?
Burada mutluluk ve erdemi ilişkilendirmiş Spinoza. Diyor ki dünyevi isteklerimizi bastırdığımız için mutluluktan haz almayız. Böyle davrandığımızdan, mutluluktan haz aldığımız için dünyevi isteklerimizi bastırabiliriz. Yani erdem ve mutluluk bir bütündür demek istiyor. Dolayısıyla aslında ne demiş C seçeneğinde? Erdemli olmak kendi başına mutluluktur. Bunu yaşadığımız için de dünyevi isteklerimizi bastırırız. Çıkarımı doğru seçenektir. Evet, bir diğer ahlak felsefesi Kant'ın ödev ahlakı ve bu çok önemli bir yere sahip ahlak felsefesinde soruda gelmiş bir başlıktır. Kant'ın ödev ahlakı ne demektir? Bir kere Kant'ın ahlak felsefesi iyi niyet üzerine kuruludur. Yani yaptığımız eylemlerde sonuca odaklanmak değil, hangi niyeti taşıdığımız önemlidir. Bir eylemin temeli olan niyet ahlak yasasıyla belirlenmişse o eylem ahlaklıdır diyor. Bu durumda bir çıkara sahip olmadan, sonucunu düşünmeden sadece iyi yasasına, yani bunu bir ödev olarak benimsediğimiz için öyle davranmalıyız diyor. Bu ilkede, iyi niyetin oluşturduğu bu ilkeye de Kant ne demiştir? Ödev ahlakı demiştir. Yani yalan söylemek karşılığında takdir görmek için yapılıyorsa bu ahlaki değil ama yalan söylememeliyim gibi bir ödevden dolayı davranıyorsam işte bu nedir? Ahlakidir diyor. Kant'ın ahlak felsefesine temel olarak kullandığı 3 tane buyruğu vardır. Nedir onlar? Her zaman öyle davran ki davranışının temelindeki ilke tüm insanlar için geçerli olan bir evrensel yasa olsun. Yani işte burada Kant'ın evrensel yasanın bir ödevden doğduğunu gösterdiğini görüyoruz. İnsanlığı kendinde ve başkalarında araç olarak değil, her zaman bir amaç olarak gör. Öyle davran ki iraden kendisine herkes için geçerli kurallar koyan bir yasa koyucu olarak hissetsin. İşte bu söz, bu söylemden neyi anlıyoruz? Ödeve uygun davranırsak evrensel bir ahlak yasayı da yapabiliriz anlıyoruz. Ve Anadolu bilgelerinde ahlak anlayışı nasıldı? Buna bakalım. Özellikle tasavvufla İslam dininin bir yorumu olan tasavvuf düşüncesinde temel kurallar ya da temel düşünceler nedir? Bunlara bakalım. Tanrı'nın var olduğunu, bir olduğunu, evrendeki yerini, yaratanla yaratılanın bir bütün olduğunu söyleyen bir felsefi yorumdur tasavvuf. Her şey tabii ki Tanrı'dır tasavvufta. Gerçekten var olan tek şey Tanrı'dır. Diğer yaratılanlarsa onun bir yansımasıdır.
Bu anlamda aslında bir yaratılan ve yaratan arasında bir bütünlük görür tasavvuf düşüncesi. Ve bu yüzden de onun yarattıklarını sevmek ve anlamaya çalışmak, Tanrı'yı sevmek demektir. Yani yaratılanı severim, yaratandan ötürü düşüncesinde de anlayacağımız gibi. Bu mutasavvıflardan ya da tasavvuf düşünürlerinden bir tanesi Yunus Emre. Yunus Emre hem bir ozan hem de mutasavvıf. O insana duyduğu aşkı Tanrı'ya ulaşmak için olduğunu söylüyor ve bununla ilgili de barışı, kardeşliği, sevgiyi ifade ettiği dörtlüklerini söylüyor. Genellikle onun din anlayışı da hoşgörüye dayalı bir anlayış. Bir diğer mutasavvıf Mevlana, onda da yine tasavvuf düşüncesinde var olan sevgi ve hoşgörü merkezde ve ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol diyerek aslında dürüstlük, temizlik, saflık gibi değerleri öne çıkartıyor. İnsanları iyi tanıyın, her insanı fena bilip kötülemeyin. Her insanı da iyi bilip övmeyin. Yani burada ne var? Bir ölçülülük vurgusu var aslında. İyiyi ara, doğruyu ara, güzeli ara fakat kusuru arama. Yine bir davranış öğretisi diyebiliriz. İnsanlara nasıl davranacağını, hoşgörüyü anlatan ifadesi. Hacı Bektaş Veli de yine vahdet-i vücut kavramıyla ortaya çıkıyor. Yani varlıkta bir birlik vardır. Tüm yaratılanlar, tüm varlıklar Tanrı'nın bir görüşüdür. O yüzden de yaratılan her varlığa sevgiyle yaklaşmak gerekir. Barış, kardeşlik ve dayanışma Hacı Bektaş Veli'nin de felsefesinde temel ilkelerdir. Hoca Ahmet Yesevi ise yine tasavvufun ortak görüşü olan hoşgörü ve insan sevgisine dayanan bir ilkeyi savunur. İnsan evrenin özüdür, insanı ve diğer var olanları sevmek yoluyla Tanrı'ya ulaşılabilir dediği için o da yine yaratılanı sevmek çünkü yaratanı sevmek gibi bir anlayıştadır. Şimdi etiğin yani ahlak felsefesinin günlük hayatta, bilimde, iletişimde veya günlük yaşantımızda ne gibi sorular sorduğuna bakacağız.
Ahlak felsefesindeki filozoflar çeşitli ahlak kuramlarını sorguladılar. Bunları hangi gerekçelerle açıkladılar? Bunları işledik. Peki günlük hayattaki ahlaki sorunlara ne tarz sorular sorabiliriz ya da ne gibi tartışmalar açabiliriz? Mesela çevre kirliliği, insanların bu durum karşısındaki tutumu, şiddet olaylarının artması ya da nasıl bunların düzeltilebileceği gibi daha çok uygulamalı alanlardaki tartışmaları biz uygulamalı etik olarak adlandırıyoruz. Hukukta olabilir, siyasette olabilir, çok çeşitli alanlarda ahlakın ya da etiğin tartışmasının gerektiğini görüyoruz. Mesela bunlardan bir tanesi meslek etiği. Bir işi yaparken nasıl davranmalı ya da nasıl davranmamalının ahlaki tartışmasını yürüten etik alanına meslek etiği diyoruz. Örneğin öğretmenin öğrenciler arasında ayrım yapmaması, doktorun tedavi uygularken hastaları arasında herhangi bir ayrım yapmaması meslek etiğine uyan etik davranışlar olarak belirlenmiştir. Meslek etiği tamamen hangi mesleğin nasıl davranması gerektiği üzerinden hareket eder. Siyaset etiğinde de siyaset tabii ki bir yöneten yönetilen ilişkisi ve bu ilişkide de bir takım ahlaki kurallar gerekli. Sadece yazılı kurallar değil, bir de yazılı olmayan ahlak kuralları var. İşte bu anlamda da siyaset etiği de bu konuları tartışmaktadır. Enformasyon etiği hangi alanda vardır? İletişim. Artık sosyal medya, çeşitli kitle iletişim araçları insan hayatının tam merkezinde ve sosyal ilişkiler kurarken iletişimde ne gibi kurallara uymak gerektiğini veya bir gazetecilikte nasıl haberler vermek ya da vermemesi gerektiğinin kurallarını belirleyen bir alandır enformasyon etiği. Çevre etiği, bu da işte çevre kirliliğiyle, yani insanın yaşadığı doğa üzerindeki etkisi, olumsuz davranışları, çevre kirliliği, teknoloji ve sanayileşme ile beraber insanın doğadan koparılması gibi bu tartışmaları yapan etik alanıdır. Biyoetik de genellikle tıp alanındaki işte hasta hakları, sağlık uygulamaları, deneyler, bu gibi konuları tartışan bir uygulamalı etik alanıdır.
Bir etkinliğimiz var. Burada bir hikaye verilmiş ve bu hikayedeki kişi siz olsaydınız nasıl davranırdınız diye soruyor. Bakalım. Bir trenin rayları üzerine bağlanmış 5 kişinin olduğunu düşünün ve tren hızla üzerine yaklaşmakta olsun. Diyelim ki siz de rayların kesişim noktasında duruyorsunuz ve trenin yönünü çevirebilecek imkana sahipsiniz. Trenin yönünü değiştirdiğiniz zaman 5 kişiyi kurtarma şansınız olacak ama trenin yönünü çevirdiğiniz rayda da yine kaçamayacak durumda olan bir kişinin bulunduğunu görüyorsunuz. Trenin yönünü çevirirseniz bu sefer onun hayatı tehlikede olacak. Peki bu durumda nasıl bir karar alırsınız? Treni sadece bir kişinin bağlı olduğu raylara mı yönlendirirdiniz? Yoksa hiç dokunmayıp olaya müdahil olmamayı mı tercih ederdiniz? Şimdi burada çok kişinin mi hayatını kurtarmak isterdiniz yoksa bir kişiyi mi feda ederdiniz diye bir ahlaki bir ikilem sorulmuş. Tabii burada kişi neye göre davranacak? Tamamen kendi ahlaki değerlerine, kendi tercihlerine göre davranacak. Kimimiz daha çok insanın hayatını kurtarmayı seçeceğiz. Kimimiz de hayır diyecek, daha küçük ve genç olan kişinin hayatını kurtarırım diyecek. İşte burada ne devreye giriyor? Tamamen kendi tercihlerimiz devreye giriyor.